Annem. Onun ben de anlayamadım nasıl olduğunu.
Buradan mı gidiyor mu?
Öyle yürünüyor işte oraları tutunup. Galiba buralara çıkılıyor. Büyükler çıkıyorlar ama. Sen küçüksün. Düşebilirsin. Şundan çık bakalım Yamaç. Renklerini sayarak gelebilir misin bunların? Hayır, oradan gel, oradan. Hani bir kere yapmıştın ya. Şu aralardan geçerek gel.
Ne?
Aralardan geçerek renklerini söyleyerek gel hadi.
Buradan.
Hayır, öbür taraftan. Başla. En baştan başla kuşum. Pembeden başla. Renklerini söyleyerek ama. Hani geçmedin?
Kulağına bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Anne dur.
Bozuk o. Gel başka bir şeye binelim.
Tamam.
Gel.
Anne bak.
Çık bakalım onlara.
Anne bak.
Hangi renkler var orada Yamaç? Tuttuğun hangi renk? Hangi rengi tutuyorsun? Niye söylemiyorsun renkleri?
Bir de nereden
Renkleri söylemeyecek bugün Yamaç arkadaşlar.
geçiyor?